Merhaba sevgili izleyenler. Kim Daha Havalı'ya hoş geldiniz. Ben program sunucunuz Enver Akoğlu. Bu hafta yine birbirinden renkli iki konuğum var. Bir tanesi havalı tüfek camiasından yarışmalara sürekli bizlerle gelen Bekir Uzun. Diğer yarışmacımızsa hobiye yeni başlamak istiyor ve kim Bekir'e, Bekir mi meydan okudu, Tolga mı meydan okudu bilmiyorum. Birbirlerine bir meydan okudular. Ama Tolga hevesli, öğrenmek istiyor. Bugün Bekir'le birlikte hem öğreteceğiz, hem güleceğiz, hem eğleneceğiz, hem yarışacağız. Bekir Uzun.
Enver'im selam, nasılsın?
Hoş geldin abi, nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Tolga Gürsoy. Koşarak geliyor. Allah, hevesli, istekli. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk hocam.
Gelin böyle yaklaşın, şöyle bir güzel fotoğraf verelim. Ee, hiç sormuyorum programı nasıl duydunuz, nereden duydunuz diye. Zaten en başından beri Bekir biliyor. Bekir'in zaten kullandığı bir silah.
Evet.
Bugün eksik olmasın getirdi de silahını. Bullpup modelini Bekir getirdi. Ee, Tolga sen ne diyorsun? Daha önce hiç attın mı?
Abi bir iki hevesim oldu. Değerlendirdik ama Bekir'den duyuyordum yıllardır e, bu sektörün içerisinde.
Aha.
Bugüne kısmetmiş. Ben de bugün o heyecanı tatacağım inşallah.
Hadi bakalım. O zaman tüfeğimizin başına gidiyoruz. Hadi bakalım. Tüfeğimiz kral bir tüfek. Bullpup modeli.
Evet.
Kısa, güzel. Tüfeği hiç tanıtmama gerek yok. Siz tanıyorsunuz zaten senin tüfeğin.
<laughs> Ben tanıyorum zaten.
Ayrıca ee, yine teşekkür etmek istiyorum hedefler için.
Hedefleri.
Bülent abinin envanterinden.
<laughs>
Patlattın değil mi?
Yok. <laughs> Ema emaneten aldım.
Kendi gönderdi.
<laughs> Emaneten aldım.
Emaneten aldın. E, geri koyacağız yerine. <laughs> Parçaları koymuşlar değil mi hedeflerin?
Kesinlikle.
Ee, o zaman önce hanginiz başlamak istiyor diyeyim?
Tolga,
Ben başlayayım.
Sen başla.
sen başla kardeşim.
Ben başlayayım.
Hadi bakalım.
Evet. Sen de.
O zaman önce şarjör takmakla başlıyoruz.
Evet. Şarjörlerimiz de yeni bu arada.
Evet, şarjörlerimiz yeni.
Evet.
Değiştirdiler değil mi şarjörleri tamamen?
Tamamen değiştirdiler.
Evet, yenisi çok güzel olmuş.
Evet.
İçinde şeyi de bunu da göstermek istiyorum ayrıca. Üst taraf şeffaf. İçinde ne kadar kaldığını görebiliyoruz. Eskisine göre bayağı harika olmuş yani.
Evet.
Elinize sağlık. Eski şarjörleri de kullanabiliyoruz değil mi bunun üstünde?
Kesinlikle kullanabiliyorsunuz.
Ha, onu şey kalıp aynı, sadece şarjör değişti.
E, evet, tamamen değişti. Eskiler de var, onları da kullanıyorum.
Ha, güzelmiş. Aa güzel, harika.
Evet.
Ben yeni şarjörü beğendim ama.
Ben de çok beğendim.
P C P silahla ilk değil mi? Daha önce kırmalı yaylıyla attın.
Evet, kırmayla da bir iki sefer denedim ama ilk defa.
Bir iki seferde değil, kaç kere attın yani?
Yani toplamda herhalde bir on beş yirmi kere atmışım.
O kadar amatörsün.
O kadar ama.
O kadar amatör sevgili izleyenler.
O da tüylü
Ama gönülden
Tüylü şey,
kırmalıyla, <laughs> baloncu
seviyorum, çok seviyorum.
<laughs> şey baloncu silahı.
silahıyla, <laughs> baloncu silahıyla.
<laughs> İyiymiş bakalım baloncu silahından sonra <laughs> bakalım nasıl gelecek. Senin görüşlerinden önemlisi.
Hedefler küçüldü tabii ki.
Hedefler küçük. Evet, kurulu.
Safe modunda. Şimdi e, sen atıyorsun, camiadansın.
Evet.
Kim kime meydan okudu? Nasıl oldu programa gelmek? Onu hakikaten bir duyalım.
Ya aslında e, Tolga'yla çok uzun zamandır konuşuyorduk. Davet etmek çok istiyordum.
Hı hı.
E, daha can canlı bir davet oldu aslında. Şimdi direkt kameraların karşısına çekerek geçerek atış yapacak. E, Tolga'ya meydan okumaktan ziyade beraber yaparız diye düşünüyorum bence.
Yani hobiye yeni isim
Evet, evet,
O beni biraz o beni biraz
kazandırdım diyorsun.
evet.
küçümsüyor ee, ama ben daha iddialıyım.
Estağfurullah.
Sonuçta yıllardır arkadaş sektörde.
<laughs> Saçma.
<laughs> Canımsın.
Ee, inşallah kısmetse yeneceğim onu.
Bakalım. <laughs> Göreceğiz.
Eyvallah.
<laughs> Göreceğiz.
O zaman sevgili izleyenler, birinci atışlar.
Ben ilk tecrübemi yaşıyorum o zaman şu
Soldan başlıyorsun.
Evet.
anda.
Şu anda fire atış modunda hazırsın. Evet, ilk atışlar. İlk atış Tolga'yla başlıyor. Bu arada e, yine silah sesleri gelmeye devam ediyor. Çünkü arkada skeet ve trap antrenmanları da devam ediyor. O yüzden bu tüfek sesleri nedir demeyin. Çünkü poligondayız. Evet, birinci atış. Bravo.
Oo, süper. <laughs>
Bravo.
Gördünüz.
Bravo kardeşim.
Ay. <laughs> Aldım.
<laughs> Havayı aldı hemen.
Bravo.
Kardeşim bravo yani.
Aa.
Bravo.
<laughs> Gerçekten, gerçekten bravo kardeşim.
İlkinde vurdu.
Aynen kardeşim.
Süpersin.
Bekir'cim işin zor.
Evet. Bakalım ne yapacağım.
Ya acemi şansı ya da doğuştan yetenek.
<laughs> Tamamen ilk atışta
Öyle bir şey yok abi. Hissederek bu.
Bilmiyorum, ya doğuştan yetenek ya acemi şansı.
<laughs> ilk atışta vurdu.
<laughs> Hadi bakalım, sıra sende.
Bakalım zorlu bir rakip çıktı. <laughs> Bakalım şimdi.
Bak bakalım.
İlk atıştan karavana yapmasa ki.
Nereye karavana yapacaksın? Kendi tüfeğin otuz metre yani hiç.
Heh, bir dakika, ses yok.
Durdum, tamam, ses yok.
<laughs>
Hadi bakalım. Bravo.
Vay.
Vallahi çok güzel patlıyor hedefler ha.
Vallahi Bülent abiye teşekkür ederiz. Güzel hedeflermiş, bunları değerlendirmek lazım.
Saygılar Bülent abi.
Saygılar. Çok teşekkür ederiz Bülent abi hediyelerin için.
Saygılar abi.
Bülent abi camiada e, köklü bir abimiz. Şu an kurulu kurulu aga.
Huysuz ihtiyar.
Sıra bende gene.
Bol şans kardeşim. Bakalım.
Şansa ihtiyacım yok.
<laughs> Hadi bakalım.
Yeteneğim yeter.
Şansa ihtiyacım yok, yeteneğim yeter.
<laughs> Süper.
İmkansız biraz uğraştırır, zorda neydi? Öyle bir şey var.
<laughs>
Aynen, aynen öyle abi.
Hazır. Sevgili izleyenler, ikinci tur. İlk atışlar.
Bravo.
<laughs> Süper.
Hey, bu nedir ya?
Bravo.
<laughs> Sevdin sen bu işi.
Kardeşim sevmedim. Doğuştan geliyor bende.
Doğuştan geliyor sende ama.
Vallahi <laughs> bir bench press'çi çıkıyor karşımıza.
Hadi bakalım.
<laughs>
Bekir ikinci atışın.
Ay bakalım.
Rakip dişli çıktı, unutmayasın.
Şu rakip harbi dişli çıktı. Ne yapacağız?
Başarılar dilemiyorum.
<laughs>
Başarılar dilemiyor.
Bakalım ne olacak?
Masadan çekildim hocam. Bravo. Budur.
Oh.
Ne oldu?
Skor iki iki oldu.
Vay kardeşim söyleyin de biz
Ne oldu?
Gör,
Sen dalmış
sevinelim abi.
görmüyor musun?
gitmişsin
Görmedim ben onu.
Görmüyor musun ha?
bayağı.
<laughs> Dürbün var şurada bak, dürbün.
Şey, ya hedefler dediğiniz gibi çok ufak ya, görünmüyor. Dürbünden görmemiz lazım.
Dürbün var şurada, bakabilirsin kardeşim.
Dürbünümüz de var.
Aynen.
Aa tamam, kullanacağım onu biraz sonra.
Bak. <laughs> Sonradan şike yaptın değil mi?
Yok be abi, sayılıyor orada işte belli.
Hadi bak.
Durum belli yani zaten.
Bakalım.
Kurmayı unutmayasın.
Kurmayı
Sonuna kadar yes. Hadi bakalım.
çok rahatmış.
Hazırız. Evet, üçüncü atışlar.
Çekildik.
İlk atış Tolga'nın. Bravo.
Ay, yine vurdum ya, böyle bir şey olabilir mi?
Bravo.
Kardeşim bu nedir
Bravo.
Kardeşim <laughs> silah vuruyor herhalde.
ya? <laughs> Hayır, benimle alakalı hiçbir şey yok ya.
<laughs> Seninle alakası yok <laughs> bence.
Tamamıyla silahla alakalı. İyiymiş ya, kendimi iyi hissettirdi silah bana.
Bir de tam güçlü atmıyoruz herhalde değil mi? Ayarıyla oynamadın.
Yok, tam güçte değiliz.
Yok.
Tam yarım güçte.
Ben var olan ayarını kullanıyorum.
Evet.
Tam yarım güçte
Hadi bakalım.
Onu aldım.
atıyor.
Hadi bakalım. O zaman sıra bende mi?
Öyle mi oluyor Ömer abi?
Ee, bir
Kralın bütün modellerinde bu özellik var değil mi?
var. Var.
Tam güç, yarım güç şey.
Tam güç yarım güç ayarı var.
Ya bir şeyde, öteki tüfekte biz denedik e, bizim poligonda.
Hı hı.
Şey, kronoya soktuk. altı yüz otuz beş en küçükte attı. En düşükte attı. En yüksek bin iki yüzlerde, bin yüz yetmişlerde falan attı. Bunu kronoya soktunuz mu hiç?
Bunu Krono'ya soktum fakat e, maxi olan modeli bende on sekiz grain'de beş yüz elli attı. E, tam güçte dokuz yüz elli attı.
E, iyiymiş.
Ya şimdi o e, bölgeye göre de değişir tabii ki.
Ya hava şartlarına göre değişiyor.
Sen evet kesinlikle.
Mesela güneşli olduğu zaman çünkü P C P'lerin basıncı düşüyor.
Şimdi evet. Kesinlikle.
Yani güneşte ısındığı zaman bunların gücü bayağı düşüyor P C P'lerin.
Yani bakalım. Şu an büyük ihtimalle e, yedi yüz sekiz yüz arasında atar ama otuz metrede yeterli bence.
Yeterli yeterli.
Yeterli bence. Tolga geçiyorum. Dürbünü de al eline bak istersen.
Ben evet onu alayım bu sefer ya.
Bence, bence bak yani.
Demin göremedim.
Bence yap.
Normalde biz elma falan parçalarken tam güçte atıyoruz. Bayağı parça parça ediyor yani.
Bakalım.
Üçüncü atışlar sevgili izleyenler.
Bravo.
<laughs> Hay kardeşim ya.
Ver.
Neyse sürpriz yok, seninki normal.
Hadi bakalım. Hadi
Ben de,
üç üç.
bakalım.
ben de daha fazla seviniyoruz.
Hadi bakalım.
üç üç.
üç üç.
Tam hedefin ortasına denk geldi. Bakalım. Şöyle ucundan ufak bir pay alacağım bir dahakine.
Neden?
İşte fantazi tamamen.
Ha tamam.
Hadi.
Tamamını kırmayacağım diyor. Sıyırıp atacağım diyor.
İstediğiniz bir hedef varsa söyleyin.
Bah. Sevgili seyirciler, dördüncü atışlar.
Tam kurmadı.
Ya, ya, ya.
Ya inanamıyorum ya, inanamıyorum ya.
<laughs>
Gerçekten böyle bir şey yaşadık.
Tüm,
Tamam.
Kurmayı
Baştan başlıyoruz.
tüm, tüm, tüm olay bitti.
unutmuyormuşuz.
Çok pardon.
Karizma yerlerde.
<laughs> Biraz delireceksin.
Şimdi Adana'da e, ya ikinci ya, ya ilk ya ikinci müsabaka. Benim şimdi tüfeğin kurma kolunu unutmuşum.
<laughs> Süper.
Kurmayı. Hakeme döndüm. Baktım tüfek atmıyor.
<laughs> Ne?
Arıza dedim ben. Durdu şey falan. Geldiler baktılar nasıl arıza bilmem ne falan. Tüfeği kurdu attı, tüfeği kurdu attı. Kimseye de renk vermiyorum ben tüfeği kurmayı unuttum diye. Ama nasıl panikteyim. Sıkıyorum sıkıyorum atmıyor. Sıkıyorum sıkıyorum atmıyor. En sonunda geldi. Herhalde kurşun takıldı bir şey oldu falan ayak yapıyorum ama.
Demek senin bu, bu sene Adana'daki başarı e, ondan kaynaklı herhalde.
<laughs> Yok.
Adana'ya kafayı koydun.
Adana benim üçüncüydü.
Bu üçüncü.
Üçüncü gelişimde Adana'ya.
Ama bu son turnuva gerçekten çok güzeldi.
Evet evet keyifliydi o.
Çok güzel atışlarım vardı.
Aynen aynen.
Süperdi yani.
E, ellide kırk üçü vurdum zaten en sonunda.
Zaten e, son son yani son yapılan gün e, ilk ona kalmıştın değil mi abi?
Evet ilk ondaydım ama şey yapamadım, derece alamadım.
İlk ondaydın. E olsun. Adana çok bombaydı Tolga. İlk gün bir yağmur yağdı. Dürbünler, silahlar böyle ilistir gibi su döküyoruz artık silahlardan <laughs> falan böyle yani.
Bir de şey de değil, çamur mamur bayağı böyle dizimize kadar balçık çamur diye cup cup geziyoruz.
Söylemeyeyim mi abi hani fenaydı. <laughs> Süperdi ya.
Hatta böyle şey ne o buzdolap naylonundan ben de <laughs> şeye paralaks tekerleğine kılıf mılıf uydurdum.
<laughs> Süper. <laughs>
Su geçirmesin bu geçirmesin diye.
O fotoğraflarımız var naylondan falan.
Ne yaşıyorsunuz ya?
Tabii böyle botları giydik.
Tabii tabii tabii. Dersin ki böyle özel harekatçı, avcı bilmem ne falan şeyiz.
Yani
Herkes öyle şeyler ne o pelerinler melerinler çok güzeldi.
aynen öyle. Ya çok çok eğlenceliydi.
Keyifliymiş.
Yarışmanın tam ortasında iptal edildi ama silahları görmen lazım.
Ya evet, çeviriyorsun namludan su akıyor.
Artık otelde harbi bak. <laughs> Onları söyledi kötü mü oldu acaba ya? Bunları şimdi satarken falan.
Niye abi olay olayı?
<laughs>
Yo havalı tüfekler zaten şey için yapılıyor ki av silahı normalde yurt dışında bizde yasak.
Ki yani doğru. Doğru.
Ama yağmura çamura dayanıklı yani ıslandıktan ıslanmasından kaynaklı ben hiçbir şey sorun yaşamadım.
Kesinlikle.
Sonuçta bakımını yapıyorsun. Zaten yağlı olarak götürüyorsun, üstünde su kalmıyor.
E, aynen öyle.
Doğru.
Ben otel...
Yani
Ya olduğu için zaten dediğin
Evet.
aynen. Çünkü sonuçta ben tüfeği tamamen parçaladım, temizledim.
gibi girmez, sızmaz.
Hiçbir ne pas vardı ne bir şey vardı. Yani temizlersen sıkıntı yok.
Vallahi.
Ama yani eğer temiz bırakmazsan, yağlı bırakmazsan tüfeği evde de çürür.
Aynen öyle. Ben otelde kuruttum. Sen çadırda ne yaptın abi?
Abi çadırda her yer ıslak.
<laughs> Allah.
<laughs> Biz eve dönene kadar ıslaktık.
Turan abi sobayı yakmıştır artık böyle. <laughs> Tamam mı? Tüfekleri ısıtmak. O gün yarışmadı zaten değil mi o?
Yok Turan yattı uyudu.
Ha.
<laughs> Süper. <laughs> Turan abi de geldi buraya, gördüm, izledim onu da. Ee, evet.
Ha, izledin mi onu? Eyvallah.
Eğlenceliydi.
E hadi o zaman dönüyoruz. Bayağı goy goyun
<laughs>
Dönelim
dibine vurduk.
Geç abi sen de.
dönelim artık.
Hadi bakalım.
Kırma kolunu bu sefer kurduk. Hata yok.
Evet.
Bravo.
<laughs> İnanamıyorum ya. Bu nedir abi ya? Bu kesin silahla alakalı. Benimle alakalı hiçbir şey yok ortada.
Yok, alıştın ama.
Alıştım için mi?
Alıştığın için bence.
Oh, ama kendimi çok iyi hissettim.
Bence bir de inat, inat ettin. Yani vuracağım dedi.
Kendimi iyi hissettim. Sanki bu zehiri ben de alacağım öyle hissediyorum ama.
<laughs> Abi böyle vuranlar var mı böyle sürekli ya? Görüyorum yarışmalarda.
Normal bir şey mi abi? Ben yetenekli miyim gerçekten yoksa normal bir
Ben...
Abicim abartmayalım.
şey mi bu durum?
Masanın üstünden hazır kurulu tüfekle atıyorsun.
O da var. O da var.
Ben seni bir ayakta görelim o zaman.
O da var. Bir F T pozisyonunda yapalım mı abi?
He, ayakta gör abi sen beni o zaman.
Minderimiz yok ya. Var mı sende arabada minder?
Ya yok da atış yastığını kullanıyorum ben genelde. Olmadı en son planda belki yaparız.
Bunu
O, oluyor. Olur.
yönetmene dönüp soralım o zaman.
Yani.
F T pozisyonuna geçelim mi biz? Yönetmenim.
<laughs> Hani, tamam.
Geçmeyelim diyor. Ge uğraştırmayın beni diyor.
O zaman ben geçiyorum.
Hadi geç hocam.
<laughs> Sorun, sorun yok.
Eski
Bench rest'te devam edelim biz. <laughs>
Süper.
Evet, dördüncü atışlar. Sıra Bekir'de. Vurursa dört dört. dört dört.
<laughs> Normal.
Kardeşim bu kadar.
Beklenen yine oldu. Beklenen yine oldu.
Sen de.
Hadi bakalım. Beşinci atışlar.
Hadi bakalım.
Kaç atış atıyorduk abi biz?
sekiz sekiz atacaksınız.
sekiz atıyorduk.
Hadi bakalım.
Toplam on altı atış, on altı hedef.
on altı atış, on altı yedi.
Ben kurma kolunu çektim ama sen tam kurabilirsin kardeşim.
Çekmenin için ben tam kurdum kardeşim.
Bah.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bir de ben bakacağım bakalım nasıl, nereden vuruyorsun? Kenarına mı geliyor, köşesine mi geliyor?
Tolga'nın beşinci atışı. Bravo.
Hayt, gene vurdum ya.
beşte beş.
<laughs> Süper. Hadi bakalım.
Vallahi.
Beşte beş.
Hadi bakalım.
Hoppa.
Ben olayı çözdüm Bekir.
Şimdi Bekir'in beşinci atışı.
Ben olayı çözdüm.
Sen olayı çözdün. Hadi bakalım. Bravo.
Bravo kardeşim.
Süper, süper.
Skor beş beş.
beş beş. Çok eşitliği bozalım değil mi artık? beş beş oldu.
Bozman lazım.
Altıncı atışlar.
Vuramadım.
Süper, süper.
Vuramadım bu sefer ya. Sen sen kendi vurduğunu zannettin.
Süper. Sana sana süper.
Aa.
Vuramadım ben bu sefer.
Sana süper.
Aa, Allah Allah.
Aynen öyle. E oldu, bir yerde dönecekti kardeşim.
Kaçırdı direkt.
Şans döndü. Buyur.
Hadi bakalım.
Nazar değdi,
Ben
Nazar değdirdiniz ya bana.
nazar. Nazar.
hadi bakalım.
Çekildim masadan.
Tamam abi. Şunun bunu vurmam lazım.
Kardeşim sen de. Bekir'in altıncı atışı.
Öne geçme şansı yakaladı Bekir şu anda.
Evet.
Bakalım kardeşim.
Ama İnşallah geçemeyecek tabii.
Sen nasıl kaçırdın ya?
Şu bir
Abi nazar değdirdiniz. Silah dediniz, şu dediniz, bu dediniz. Konsantrem dağıldı.
Hadi bakalım. Konsantren dağıldı, nazar değdi. Hep böyle oluyor. Bravo.
Hayır, gene vurdu ya.
Avantaj onda. Buyur hocam.
Evet.
Skor altı beş.
Biraz demoralize oldum ama
Kaçırırsan fark açılacak biliyorsun.
ee, olacak bu kadar. Evet.
Yani sonuncu atışı atmasan da olur gibi gözüküyor. O yüzden kaçırmamaya çalış.
önemli bir atış. Evet. Tüfek.
Tüfek. Çaktırmamaya da çalışıyor ama. <laughs>
Ama yani beni uyarın şunda ne olursunuz.
Bir sonraki yaptığında şey var. Ağzıyla puf falan yapacak yani. Attım olmadı.
Yemin ediyorum onu yapayım diyorum. Kalkıp seni izler şimdi olmayacak. Neyse.
Hızlı gitti.
Hızlı gitti, hızlı.
Hızlı gitti.
Ama bizde hata bir yandan. Adam gelmiş öğrenmeye, biz de tüfeği kurmuyoruz.
Evet abi yani. Bir zahmet yani.
Hatırlatmıyoruz adama. Baya başından biliyordum kurmadığını. Bek bekledim ne yapacak diye. Yani ağzıyla puf diyecek diye bekledim çünkü çekti tetiği.
Senin Adana'daki muhabbete döndü.
Ee, eğlen, bugünün
<laughs> Bunda bir arıza var.
Bunda bir arıza var değil mi?
eğlencesi ben oldum tabii doğal olarak. <laughs> Ben o zaman tekrar konsantre bir yakalamam lazım.
Oo.
Çünkü önemli bir sayıydı. Lütfen kötü enerjileri dağıtalım.
Evet. Tamam. Kötü puf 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 dağıtıyoruz kötü enerjileri.
Auraları bıraktık her yere.
Açtık şakraları. Ve karavana.
Ya.
Ah be abi.
Biliyordum abi. Normal ama abi yani.
Ne?
Dağıldım.
Konsantrasyonunu bozduk biz senin.
Konsantrasyonum bozuldu yani.
Dağıldı, dağıldı.
Beşten sonra ben
Dağıldı.
Evet.
Dağıldı.
dağıldım.
Olsun.
Skor altı beş. Vurursan yedi beş.
Hoppa bakalım.
Vurmazsın herhalde Bekir diye tahmin ediyorum.
Evet evet. Göreceğiz.
Bekir mi? Hiç acımaz.
Yani acısın bu sefer.
Ya.
Yok acımaz.
Alışık olduğum bir
<laughs> Ben sana söyleyeyim, hiç öyle bir beklentin olmasın. O çatır çatır vuracak.
En azından bir şansım daha olsun.
Aman kardeşime şey yapayım falan yok onda.
Doğru, avcı. Avcı mantığı öyle biraz.
Hiç.
Alışık olduğum bir silah olduğu için oradan bir avantajım var ama sen de alışacaksın kardeşim.
yedi beş.
Yani.
Süper.
E ne oldu şimdi?
E şimdiden sen bir tebrik et.
Şansımız
Evet, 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 evet. Tebrik etmekte fayda var. Olacak kardeşim, alışacaksın, alışacaksın ama olacak.
beklenen oldu ama bir sürpriz olsaydı. Halk sürprizleri sever çünkü, anlatabildim mi o yüzden.
<laughs>
E sekizinci atışın.
Evet, şu anda formalite atışımı yapayım.
Hadi geç bakalım. Bari bunu vur kardeşim.
Yani.
Yani. Ama tabii kurmayı unutma. <laughs>
Bu sefer kurmayı unutmuyor.
Süper. <laughs>
Ama unutuyordu. İşte bu ya.
Bravo. Bravo.
Hey, sahalara geri döndüm.
Süper.
yedi altı.
Sahalara geri döndüm.
Hadi bakalım. Hoppa.
İyiydi.
Bekir'in sekizinci ve günün son atışı.
Evet.
Vursan da vurmasan da galip sensin. sekiz.
Tebrikler.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Süper.
sekize sekiz yaptın.
Olsun kardeşim.
İyiydi ama gerçekten.
Gönüller bir.
Tebrik ederim kardeşim.
Bir tane farktan hiçbir şey olmaz bence.
Çok keyifliydi.
Güzel bir yaptın.
Çok keyifliydi. Çok sağ
Hocam
Bence de.
olasın.
Bence de.
hoş geldiniz buraya kadar.
Evet. Çok sağ olun size ilgi alaka için. Müthiş
Vallahi
Eyvallah.
keyif aldım.
Enver'im
Sağ olun.
O zaman ben aranızdan ayrılıyorum şimdi.
keyifli oldu.
Günün değerlendirmesini yapmak üzere sizi burada bırakıyorum.
Güzel ve keyifli bir gündü. Ee, buradan öncelikle hedefler için Bülent abiye çok teşekkür ederim. Ucundan vuracağım dedim ama hedefler vurulduğu zaman tamamen dağılıyormuş. Tabii ki yabancı olduğumuz bir hedef olduğu için e, bunu bilemiyoruz. E, Tolga ile bir fark aramız var dedim ama e, iki fark aramız olmuş. E, ama kardeşim gönüllerin şampiyonu. Tebrik ederim. Buraya kadar geldi, benimle eşlik etti. E, buradan tüm havalı camiasına, herkese e, selamlar. Güzel bir yarışmaydı. Enver'e de çok teşekkür ederiz. Bizi mükemmel ağırladı. E, tekrardan görüşmek üzere. E, bol isabetli atışlar.
Bugün gerçekten muhteşem bir gün ve muhteşem bir deneyim yaşadım. Ee, Bekir kardeşim buna vesile olduğu için kendisine çok teşekkür ederim. Çok değerli insanlar tanıdım. Başta Enver abi gerçekten mükemmel bir adam. Ee, onun dışında çok keyifli anlar yaşadım dediğim gibi. Atış tecrübem çok fazla yoktu e, bundan önce. Bir iki havalı tüfekle denemiştim ama profesyonel havalı tüfekle ilk defa atış yaptım. Ve galiba o zehri de aldım. Ee, bundan sonra bu camianın içerisinde e, biraz olmayı düşünüyorum. Ee, onun dışında söyleyebileceklerim, doğa çok güzel. Ee, en azından bu vesileyle doğanın da tadını çıkarmış olduk.
Sevgili izleyenler, hobiye yeni başlayacak olan arkadaşlarımız için bu hafta güvenlik ve emniyetle ilgili birkaç e, kuralı, kanunu hatırlatmak istiyorum. Birinci olarak havalı tüfekler kesinlikle av silahı değildir ve havalı tüfeklerle avlanmak ülkemizde kesinlikle yasaktır. Ayrıca meskun mahalde özellikle balkondan çanak anten vuranlar oluyor. Onu da belirtmek istiyorum. Ee, suçtur. Kabahatler kanununa göre yargılanırsınız. Tüfeğinizi de elinizden alırlar. Mutlaka ormanlık alanda ve e, bu iş için, havalı tüfek için, silah için ayrılmış poligonlarda atış yapın. Başka söylemek istediğim emniyetle ilgili asla ve asla tüfeği dolu bırakmıyoruz. Asla pelet sürülü olarak üstüne şarjör takılı olarak bırakmıyoruz. Tüfeğimizi boşaltmak için tüfeğimiz şu anda kurulu. Ağzında mermi var. Boşaltmak için açtık. Şarjörü çıkarttık. Kurma kolu tutulu. Tetiği çektik. Yavaşça kurma kolunu bıraktık. Ve tüfeğimiz şu anda boş. Tüfeği her zaman kaldırırken boş bırakıyoruz. Bunu unutmuyoruz. Yakın mesafedeki hedeflere ateş etmiyoruz. Ne kadar yakın? sekiz metrenin, on metrenin altındaki hedeflere, özellikle sert taş, ağaç gibi nesnelere kurşunun geri dönüp geri sekip kendinizi yaralayabileceğinizi unutmayın. O yüzden e, atış yapacağınız hedeflerin mutlaka sizden uzakta olmasına gayret edin. Ayrıca uzaktaki olan hedeflerin de hedefi gördüğünüz zaman arkasında ne olduğuna, yani hedefi delip geçmeniz durumunda neyi vuracağınızı da bilin. Yani mümkün olduğu kadar sonsuza ateş etmemeye çalışın. Teşekkürler. Bir programın daha sonuna geldik. Güzel, keyifli bir gün geçirdik. Umarım siz de ekranlarınız başında bizim kadar eğlendiniz. Eğer siz de arkadaşlarınıza meydan okumak, programımıza katılmak ve burada atışmak isterseniz bize buradan, bu adresten ulaşabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, rastgele.